Herkese merhaba arkadaşlar. A'dan Z'ye serisinin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün bolluk ve kıtlık haritasında Bull'u kasacağız bin kupaya. Daha doğrusu bu videoda gittiği yere kadar kasacağız. Şu an bin kupa olmaz. Ee, hemen şöyle maçlara geçelim. Maçlara ge- başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şöyle hemen ilk maça bağlandık. Bull bu map'te aşırı güçlü. Zaten e, buff da aldı. Onun dışında bu map'te Buzz'dır, Shelly'dir. Onlar da çok güçlü, iyi gidiyorlar. Biz Bull kasalım dedik. Geçen videoda hem de hiper şarjını çıkarmıştık. Onun üzerine bir oynayalım dedim. Şöyle hemen ilk enerjimizi aldık. Ortaya rushlamak istiyorum ama orta alındı çoktan. Rushlamayacağım. Tek yeriz yoksa. Doug da çok güçlü. O da çok iyi gidiyor bu map'te. Edgar dönüyor. Kime dönüyor acaba? Edgar'ı şöyle sürelim buradan. Edgar bize kalp bırakıyor. Şirin gözükmeye çalışıyor ama gözükemedi. Şöyle çıktık buradan. O da iyi vurdu vallahi bize. Çok güzel kestik vallahi Mortis'i bir canla. Tamam. Şöyle buradan çıkacağım. Belki Daryl da ölür dedim e, Spike'ın şeyine. O yüzden bir tane vurmaya çalıştım ama öldü bu arada. İyi gittik şu ana kadar ama beklediğimiz kadar hani böyle işte bu, bu map'te bozuk herkesi tekliyor o tarz bir gameplay olmadı şu ana kadar ama son üçe kaldık. Hiperimiz de dolmuş. Ultimiz dolarsa hiperimizi kullanırız. Hesaplaşmaya kaldık. O da o kesemeyiz gibi. Yani tek attı direkt. Zaten ölse bile ultisiyle kalkacaktı. Olsun. Hemen şöyle ikinci maçımıza bağlanalım. Normalde evet biliyorum arkadaşlar Stu bölümü gelecekti ama bu map'te Stu gerçekten kasılmıyor. Yani tabii ki kasılır. Bin kupaya bir şekilde atılır. Ama hani videoda size sunacak hiçbir şey çıkmıyor. Ya ölüyorsun ya pusarak oynuyorsun. üçe dörde kalmaya çalışıyorsun. O yüzden e, Stu'ya daha uygun bir map geldiğinde kasacağım Stu'yu. Zaten bayağı kasmıştım ben Stu'yu. Aslında çekecektim bu map'te olsa videosunu. Hatta birkaç maç şöyle girdim. Ama yani gerçekten size izletecek hiçbir şey yok. Hiç hiçbir şey çıkmıyor yani. Bütün e, maç boyunca pusarak bekliyoruz sadece. Birileri ölsün diye. O yüzden en iyisi hiç atmayayım dedim. Bu arada yine ortaya rushlamadık. Birisi almış ortadaki her enerjiyi. İnşallah kafamıza on enerjili birisi atlamaz. Şöyle aha burada üç enerjili bir Bull varmış. Colt da bizi darlıyor. Colt bana sıkacak yine belli. Aslında biraz daha oraya gelseydi Colt'un tepesine çökmeye çalışacaktım ama tamam. Crow'la birbirlerini yesin onlar. Ben de şöyle darlasam. Yok, kaçtı tamam. Kaçtı, hatta biz öleceğiz. Büyük ihtimal öldük, evet.
Moral bozmak yok. Sıradaki maçımıza bağlanalım. Çok kötü öldük ya. Colt'u darlayacağız diye. Bu sefer direkt ortaya rushlayacağım. Ortaya ele geçirmeye çalışacağım. Hemen maçımıza geçtiğimiz gibi yürüme şeyini çekiyorum aşağıya. Ama hasar yedik. Tamam, şöyle bir tane aldık. Biraz canımın dolmasını bekleyeceğim. Of tamam. sekiz canla kaçtı lan oradan. <laughs> Biz olsak ölmüştük tabi de. O ayrı bir mesele. Burada biri var sanki. Tamam. Bu bayağı vurdu. Kim o ya? Daryl mı o? Tamam, canımızı dolduralım biz. Böyle gelirse diye elim ultinin üzerinde hazır bekliyorum. Tamam, bunu da aldım. altı enerji olduk. Çok iyi. Ne darladın be kardeşim. Tamam, biz şöyle güvenli yere geçelim. Şimdilik ortada kimse yok gibi. Elim hazır bekliyorum. Ortada kimse yok gibi ama. altı kişiymişiz hala. Tamam, ultisini bastı. Bu çakması zaten. Fang de öldü. Leon da onu kesti. Biz de şöyle biraz hiper şarj yükü dolduralım. üç kişi kaldık. Bu arada vay, Surge'ü de kesti he. altı yük olmuş. Şöyle tekleyelim bunu hemen. Çok güzel. Buna da böyle girelim ve tekleyelim. Mis gibi birinci olduk. Güzel, hiper şarjımızı da kullandık. Çok güzel birincilik oldu. sekiz yüz kırk olduk. Hemen devam edelim. Maçımıza bağlandık. Bakalım kimler gelecek. Yukarıda Edgar, aşağıda Edgar. Sağımız solumuz Edgar. üç tane Edgar gördüm. Zaten üç Edgar'ın ikisini yanımıza atmış. Direkt ortaya koşacağım bu arada. A F K mı? A F K ise hiç affetmem değilmiş. Olsun, şöyle ulti dolduralım biz. Ama ortaya gitmemizi geciktirdi ve canımız azaldı. Oo, son anda kestik. İyi ki çıktık bu arada. Yoksa Leon yok ya. Leon'un kopyasıymış o. Neyse olsun, biz ölmeden çıktık oradan Edgar'ı öldürüp. Hiper şarjımız, şarjımız neredeyse dolmuş bu arada. Biri vurdu orada kutuya ama kim vurdu acaba? Şöyle bir bakmak istiyorum çaktırmadan. Tamam, Edgar'ı iki tokat gönderdik lobiye. beş kişi kalmışız. Burada bir tane Leon var. Leon'u şöyle sürelim buradan. Oo, bayağı vurdu he. Sürelim derken biz sürülüyorduk az daha.
Leon Leon'u aldı. Hiper şarjımız da var. Ultimiz de var. Gadget'ımız da var. Bu da kopya büyük ihtimalle. Aynen. Gerçeği burada. Atlamadık mı kafasına ya? Bekleyelim. Biraz daha bekleyelim. Boşa harcamayalım. Birincilik çıkaralım bu maçtan da. Yemeyeydik onu, iyiydi. Tamam. Oo, Leon da işte yakından çok vuruyor. Tamam, iyiyiz. Çok güzel ya. Vallahi çok iyi aldık. Hiperimizi de kullandık. Lily ile mi kaldık hesaplaşmaya? Lily nerede acaba? Bence Lily'yi alırız ya. Aynen öyle. Tekledik ve yine birinci olduk. Güzel. sekiz yüz elli bir olduk. Hemen devam edelim. Hiç hız kesmeden. Maçlar güzel gidiyor. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle diğer maça da bağlandık hemen. Bakalım rakiplerimizi görelim. Hmm, sen var. Yukarıdakini tanıyamadım. Kimsin la kardeş sen? Bir daha bakayım şimdi. Ha, Bo varmış. Bo mu? A F K Bo mu hem de? Değilse bile yaşama şansı yok. Geç başladı oynamaya çünkü. Anında gönderdik evine. Tamam. Ali var yukarıda. Ben bize bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Çünkü sıfır yük. Biz üç enerjiyiz. Ultimiz de dolu. Ortaya rushlanır mı? Ortada maymun var. Zıplıyor sağa sola. Tamam. Daha fazla enerji almasın o. Biz alalım bunları. Maymuna dikkatli oynamak lazım. Sizi bir döngüye alırsa asla mermilerinizi tutturamıyorsunuz arkadaşlar. Orada bir Frank can çekişiyor. Amber'la kapışıyorlar. Orta bizde şu an, hem de beş enerjimiz var. Şu an birinci olmamak için hiçbir sebebimiz yok. Maymuna ultisini attırdık. Nerede olduğumuzu bilmiyor tabi. Rastgele kullandı. Aa, hala yedi kişiymişiz bu arada. He, şimdi altıya düştü. Öldü de yani birisi. Tamam. Frank'i de aldık aradan. Çok güzel. Bu map'te kolayca bin kupa bul geleceğine inanıyorum ya. Hafta sonu sizi bullarım. Sonra Stu'ya uygun map geldiğinde Stu'nunki de gelir. Bugün iki video gelmiş olacak kanala arkadaşlar. Bir sabah attım, daha doğrusu öğlen attım. Bir de şimdi akşam altıda klasik video saatimizde video gelecek. Aynı gün çekiyorum zaten videoyu. O şekilde oynarız, devam ederiz. Güzel, hiperimizi de doldurduk. dört kişi kalmışız. Bir Sam'i biliyoruz. Burada biri var mı? Yok. Şimdi tek tek bütün çalıları yoklayacağım. Burada biri var mı? Varmış. Hemen tutuştu. Tutuştu. Biz bunu alırız ama. Şöyle iki tane vurmaya. Tamam. Ali de yavaşlattık bayağı ama hiperimizi basamamışız. Bastık sandım. Neyse, bunu da çok kolay bir şekilde aldık. Birincilik geldi yine. Devam. dokuz yüz kupaya doğru gidelim.
Evet, yeni lobide geldi. Kedi var, Carl var. Direkt ortaya koşsak mı? Hmm. Bence koşalım direkt ortaya ya. Çok bizle baş edebilecek kimseyi görmedim ama herkes ortaya koştu. Tamam, beleşten kediyi alalım şöyle. Çok salakça oynadı. Bunlar da birbirini yiyor. Şöyle bir de aldık. Çok güzel. Aman aman dur. Baza yakalanmayalım da. Baza yakalanmayalım. Biz şöyle usul usul. Aha, Baz dondurdu bizi. Sıkıntı yok ama. Hiperimiz, ultimiz doldu. Çok iyi. Baz'ın ultisi gitti bu arada. Baz bizden ulti çekiyor. O yüzden burada olduğumuzu biliyor. Ama sen artık çok kaşındın. Gel buraya. Tamam, onu da aldık. Çok güzel. Edgar da kafamıza atlamanın bedelini ödedi. Terör estirdik resmen burada. Tamam. Yine oyunun hakimi biziz. Map'in hakimi. Kim gelirse gelsin vururuz kafasına. Şeytan diyor ya bas hipere gir şuraya ultiyle ama bekleyelim. altı kişiyiz hala, belli olmaz. Bu videoda ikincilik bile kesmez beni. Full birinci olmak istiyorum. üç maçtır da oluyoruz. Bakalım bu maçta gelir gibi. sekiz enerjimiz var ve ortadayız. on dört bin yüz canımız varmış bu arada. Hiç dikkat etmemiştim. Shelly var bir tane. Bir tane Edgar gördük. Biri biziz zaten. Diğer iki kişi kim bilmiyoruz ama. Şurada biri var mı? Bir bakalım. Kimse yok. Burada var mı? Kimse yok. Burada da kimse yok büyük ihtimalle. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Alanın daralmasını bekleyeceğiz. Rico varmış. Bir de şurada kaset fırlatan kardeş varmış. Rico'nun kafasına da atlayabiliriz. Şu an herkesin kafasına, kimi istersek onun kafasına atlayabiliriz. Kasetçi döndü lobiye. Edgar şöyle yanaşsana be. Tamam, Edgar'ı da aldık. on yükümüz var. Rico da Shelly'yi almış. Rico Shelly'yi almış ha. Şöyle gittik güzelce. Tek attık ve yine birinciyiz. Çok güzel. Hız kesmeden devam edelim. dokuz yüz yapmak istiyorum. Seri kardeşim. Eller yanıyor şu an. Dümdüz ediyoruz herkesi. Sıradaki lobiye de bağlandık. Lily var, e, Ali var. Biz ortaya koşalım direkt ya. Hemen şöyle ortaya doğru yönelelim. Edgar girdi çalıya. dört kişi var çalının içinde şu an. Bunu alalım hemen. En sevdiğim olaylardan birisi. Çalıya giriyormuş gibi yapıp geri çıkıp kenarda bekleyen adamı teklemek. Bunu da tekleyelim. Çok güzel. Akıllıca oynayınca yenemeyeceğiniz rakip yok. Buralar bize kaldı bence. Hemen toplayalım şunları ama canımı doldurayım, öyle toplayacağım. Şimdi ölmeyelim boşu boşuna. Tamam. dört olduk. altı olacağız ha. Çok iyi. Beşinciyi de aldık.
Bekleyelim. Spike'ın canı az kalmış bayağı. O Mortis miydi yanlış görmediysem? Tamam, yine e, map'in hakimi biziz yine. Tek kral biziz. Kim gelirse vuracağız kafasına. Çok güzel. Bu maçtan da birinciliği çıkaracağımıza inanıyorum. İşte böyle su, suyla pusarak atmak yerine Bull'la yargı dağıta dağıta oynuyoruz şu an. O yüzden iyi bir karar oldu bence. Siz ne düşünürsünüz bilmem. Belirtebilirsiniz. Bunu da aldık beleşten buradan. Yine de acele etmeyeceğim. Stu'ya uygun map gelince gelir zaten bin kupa videosu. Şurada bekleyelim. Belki Ali sıkılıp gelebilir çalının içine. Bunlar birbiriyle uğraşıyorlar. Spike yedi bir tane. Tamam, Spike tekleyelim şöyle. Çok güzel. beş bin iki yüz mü vurdu? Ben mi yanlış gördüm? Squeak'e buff mı geldi? O nasıl bir hasardır yahu? Baz varmış ama iki enerjisi var. Tamam, bazı bir görmezden gelelim. Ya da gelmese miydik? Yo, gelelim. Tamam. Bunu alalım buradan. Tamam. Baz büyük ihtimal ulti atacak kafamıza da öldüremez bizi. on beş bin canımız var çünkü. Bazı gördüğüm gibi hiperi basacağım. Hem az hasar yiyeceğiz. Hem hızlanacağız. Sonrasında ultiyi de yapıştırırız kafasına. Baz içeride değil sanırım. <laughs> Eğer etrafımızda dönmüyorsak. Ama nerede bu Baz? Allah Allah. Nereye pustun yahu? Aha geldi. Uf, tek attık resmen. Çok güzel. Bu maçta birinci olduk. İyi, her maç hiperimiz de doluyor ha. sekiz yüz doksan olduk. Şöyle son maçımıza girip dokuz yüzle kapatalım videoyu. Lobiye bağlandık. Bakalım kim geldi. Kedi, Shelly. Shelly'den korkuyorum bak. Shelly tek atabiliyor. Bir tane Shelly var ama map'te. Çok iyi. Tek bulda biziz hatta. He. Ben direkt ortaya gidiyorum abicim. Hiç, hiç bekleyemem. Hiç etrafla uğraşamam. Şöyle arkadaşlar, e, bir taktik vereyim. Kutuları alırken bütün mermilerinizi şakır şakır dökmeyin. Sonra bir rakip gelir, kalırsınız mermisiz. Dolmasını bekleyin. Yavaş yavaş alın. İki mermi doldurun, bir tane sıkın. Üç mermi doldurun, iki tane sıkın. Yani mesela Bull'da üç olduğu için söylüyorum şu an. Elinizde cephaneniz olsun, zorlanmayın. Bu arada kolayca beş yük olduk. Ortadayız. Bu maçta da gelecek birincilik, ben inanıyorum. Bugün Bull'u kolayca bin kupa yapacağız inşallah. Kedi atladı kaçmak için. Kedi, kedi ulan kedi denemese tek yiyecekti. Olsun. Yukarıda Shelly'yi gördüm.
Kedi ultiyi doldurdu. Shelly'e bakıyor. Ortaya kimse gelmeyecek sanırım. Alan iyice daralana kadar. Gelmesin. Biz şöyle dönelim etrafımızda. Denk getirdiklerimizi avlarız. Bull da oyundaki en sevdiğim karakterlerden biridir ama eskiden bu kadar güçlü değildi. Ya yine kasılıyordu ama bu kadar güçlü değildi. Son güncellemeden sonra bayağı güçlendi. Canavar oldu yani. Biz de geçen videoda hiper şarjını çıkardık. Bayağı iyi oldu o bizim için. Akıyor ya. Vallahi hoşuma gitti bayağı. Ali'den sonra bin kupa yapması en zevkli karakterlerden biri olacak. Ali de çok zevkliydi çünkü. Kediyi de alalım şöyle. Tamam. üç kişi kaldık. Daryl. iki yüklü. Bence uğraşma benimle hiç Daryl sen. Sen git öbür adamı bul. İkinci olmaya çalış. Bence bana gelme hiç. Ya illa geleceğim dedi. Tamam, bekliyorum. Zaten bir tane vurdum, yamuldu. Aldık kolayca. Diğer kişi de Mortis'miş. Onu da kolayca aldık. Yine birinci olduk. Bu videodaki bütün maçlarda birinci olduk galiba arkadaşlar, yanılmıyorsam. Ve dokuz yüz beş kupa olduk. Çok güzel. Şöyle lobiye dönelim. yetmiş sekiz kupa kasmışız. Misler gibi. Bu kadar birinciliğin şerefine sizden bir abonelik, bir like bekliyorum. Ee, bu akşam on sekiz sıfır sıfırda aynı gün çekiyorum zaten videoyu. Bu ilk Bull videosunun ilk bölümü yayında. Yarın da bin kupa yaptığımız videosu gelir. Ee, bugün iki video atmış olacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.